Sor. Sor Tayfun'a sor. Hayır, Ercan'a sor. Evet, Ercan'a sor.
Cafer sen ne diyorsun ya? Hani lan arkadaşlık? Hani lan sümüklerimizi yiyorduk?
Aa, Ercan, Ercan. Ben bir ara uyandım. Sen yoktun piyasada. Bu tellak da uyanıktı.
Aa.
Siz ne ayaksınız be oğlum ha?
Hadi lan oradan. 2 dakikada sattın beni. Her şey burnun altından çıkmış.
Yok ya, nerede ben aldım?
Seni var ya gebertirim Ercan. Gırtlağını sıkıveririm vallahi billahi ya.
Enişte ben sana kaç kere dedim, bu işi senin yazlıkta yapalım, evde yapmayalım diye.
Bak şimdi sen.
Yazlık mı? Ay bir de yazlığa gidiyorlarmış.
Ulan seni gebertirim.
Aa!
Aa!
Sema, Sema sakin ol.
Otur hayatım.
Nurten!
Ne var be? Bırak be!
Tamam kadına su ver, bir şey ver.
Tamam yere.
Ay çok kötü oluyorum ya.
Al canım, al iç.
Ver.
Neyse bana müsaade, ben aile tartışmasının ortasında kalmak istemem.
Aa, baba, baba! Küçük hanım, nereye gidiyorsun sen be? Nereye gidiyorsun? Yürü bakalım şöyle, yürü yürü. Hadi otur, otur. Biz daha konuşacağız seninle.
Üstüme iyilik sağlık.